Hanımlar, ölümü unutmayın. Ölüm hiçbirimizin bilmediği bir gün bize gelecek. Hiçbirimiz kendi ömrümüzü bilmiyoruz. Ölümün acısı var ya, şöyle buyuruyor İmam-ı Gazali. Ölümden sonra ne bir sırat, ne cehennem, ne sorgu sual, ne kabir suali, hiçbir şey olmasa bile sadece ölüm anında yaşayacaklarımız ömrümüzü, ölüm anımızı düşünmek için yeter ve artar diyor ya. Resulullah Aleyhisselam'ın ölüm anını okuyun. Nasıl vefat etmiş? Namaz, namaz, namaz diye diye vefat etmiş. Hazreti Ömer Efendimizin ölüm anını bir okuyun, şehadetini. Hazreti Osman Efendimizin ölüm anını bir okuyun. Biz onlardan daha güzel ölemeyeceğiz ha. Onlar bile ölümün ızdırabını yaşayarak öldüler. Öyle hık dedi gitti. Yok öyle bir şey işte. Öyle bir şey yok. Şöyle tarif ediyorlar ölümün şiddetini. Kızgın bir tavanın içinde uçmaktan aciz bir serçe kuşu gibisin. Kızgın dikenli bir telin yün yumağının arasından çıkarılması gibidir. Tabirler bunlara. O yüzden ölümü unutmadan yaşayalım. Allah imanla ölmeyi bize nasip eylesin.